Hadi A Haber'i izlersek uçuyor yani ha. A Haber'de hiç doğalgazdan faturasından bahsetmez, elektrik faturasından bahsetmez. Petrole dün yine zam geldi, mazota, her şeye, çift, çiftçiden bahset, esnaftan bahsetmez. Tutuyoruz, varsa yoksa H D P,
Evet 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 aynen aynen aynen.
Siyaset orospuluktur.
dur, dur, bir, bir dakika.
Zamlar orospuluktur.
Aynen aynen aynen.
H D P, C H P, İYİ Parti, şimdi şey verirsen, Cumhur İttifakı'na verirsen vatan seversin.
Anladın mı?
Eğer gider de H D P, C H P, İYİ Parti'ye verirsen vatan hainisin.
Tabii.
Ben hep M H P'ye verdim.
Aynen, aynen.
Niğdeliyim kendim. Yıllarca biz sülalece vatan severdik. Şimdi vermedik. Vatan haini olduk. Zaten yani Sayın Bahçeli bir iş yaptığı yok. Devletin üstünde bir yük.
Ya bir numara
Çok ağır bir yük. Bir an önce inşallah o yük kalkar. Devletimiz de kurtulur yani ha.
Çok ağır yük bindi ya.
Sen ne diyorsun abi?
Çok ağır yük bindi arkadaş.
üç yüz seksen beş milyon geçen ay doğalgaz geldi. Bir ay önce geçen yedi yüz iki milyon geldi. Daha bu ay gelecek hariç. yüz altmış milyon lira elektrik geliyordu. üç yüz otuz milyon lira geldi. Ha haber maşallah uçuruyor Allah'a şükür. Bir kilo patlıcan olmuş pazarda otuz lira. Bir kilo sivri olmuş kırk lira. Bir yağ olmuş beş litre yüz kırk lira. Vatandaş alıp da nasıl yiyecek? Halk ekmek kuyruklarında bir sürü sıra var. Hiç ondan bahset. Ha bir de geçen C N N Türk'te o Turgay, ne Turgay Yaylı mı bir, birisi var. Ahmet Alhan'ın programında. Millete kuru fasulye dağıtacakmış da kendi kendi gazını millet kendi üreteceğimiş. Ha bunu izlediniz herhalde. Ya ben, ha. İzlediniz herhalde C N N Türk'te canlı yayında. Ha, millete kuru fasulye dağıtacak da gazını kendi üretecek diyor. Daha ne beklen ki bunlarda?
Fiyat düşecek düşecek dört ay beş ay millet acından mı ölecek?
Düşmez, düşmez. Neye düşecek? Düşmez ki bu fiyat. Nereye düşecek?
Fiyat düşmez.
fiyat düşmez, yukarı çıkar düşmez.
Yükselme, ha yükselmesin yine düşmez.
Yukarı düşer çıkmaz. Bu siyaset orospuluktur.
Bir kilo patlıcan olmuş pazarda kırk lira.
Zamlar orospuluktur.
Ben kendim sebze halinde çalışıyorum burada Bayrampaşa'da.
Orospu niyetinden iş yapıyorlar.
Fiyatlar yüksek.
Tek siyah üstüne oturtması lazım.
Köprü pahalı, mazot pahalı, nakliye pahalı. Ne olacak? Hep bu millete yansıyacak. Yani her şey ateş pahası. Bir kilo sivri kırk milyon lira pazarlarda.
Doğru, doğru, doğru.
Heh.
Evet evet.
Her şey ateş pahası.
Ya otuz lira şey o salatalık olur mu? otuz lira.
Şimdi A Haber geliyor buralarda tutuyor.
Ha.
E, H D P şunu demiş, kapatılma.
Abi yandaş, onlar da orospu kanalı.
Bize ne? Dev, hep devletin bileceği bir iş.
Onlar da orospu kanalı.
He, bize ne onda?
Bir numara şarlatan kanalı onlar.
Millet ekonomiye bakar, karnının doymasına bakar. He, bize ne? Peki ben ne anlarım H D P'nin kapatılmasında? Onu yargı bilir, mahkeme, hakim, savcılar bilir. Teröristse tut içeri at. Ya İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde de beş yüz yetmiş tane terörist var dedi. Varsa al.
Niye çıkartmadılar?
He, varsa al.
Halk davası abla.
Varsa al.
Bulsunlar, teslim etsinler.
Heh.
Ya abi bak.
O şey Be Betül Sayan mı ne? Üç tane o Rıza Kavakçı mı? Pek dilerim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi iki milyon iki yüz bin liralık burs almış. Aynı zaman işe girmiş, aynı zaman burs almış, aynı zaman aynı gün içinde yurt dışına gitmiş. Böyle bir şanslı adam var mı aranızda? Hani?
Aynı gün yapılmış.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Üç tane domates, üç tane salata aldım.
Ya ben kendim içindeyim. Ben, ben, ya ben kendim onun içindeyim.
yirmi üç lira on üç kuruş.
Ben sebze...
Salatayı hıyarı da neymiş o?
Ya abla şimdi
Kış günü de yemeyin
Dur, dur.
saçma saçma konuşuyorsun.
onu da.
Abla, dur.
Bak yukarıda da adam
Niye saçma konuşuyorum?
Abla,
öyle dedi.
Böyle özgürlük
Ne
abla,
nerede
yiyelim?
abla.
buldunuz siz?
yüz milyar maaş almıyorum, almıyorum ki.
Böyle özgürlük. Dur dakika değil.
Kuzu çevirmesi mi yiyeceğim?
Kim yiyor kuzu?
Patlıcan yeme, biber yeme, domatesi mi ne yiyeceğiz?
Yazın ye. Yazın ye. Yazın ye.
Ne yiyeceğiz ki ne?
Yazın ucuzu, ucuzu. Olur olur.
Ya abla ben iç...
Millet aç aç.
Boş boş gençlerim. Ne?
Millet aç.
Şey, düğüne eder gibi giyiyorsunuz.
Niye ne? Hayır, beş senelik mont mont.
Takıları takınıyorsunuz.
Çıplak mı gezelim?
Çıplak gezin.
He?
Soyunalım o zaman.
Oğlum çıplak mı gezelim?
Çıplak gezin.
Sen de sen düğüne gidersin.
Normal giyin.
Soyunalım o zaman hep beraber burada gezelim.
Ama dur. Şener,
Allah Allah.
He?
Daha soyun
Şener Şen'in filmi gerçek olur sonra. Dur abi.
Efendim?
Markete git, markete
Hiç
Şener Şen'in filmi gerçek
abla.
beni bir dinle,
olur burada.
Ondan sonra kral
bana dinle beni.
Ha.
Hiç nankörlük yapmayın.
çıplak diye peşimizden dolaşırlar.
Böyle özgür gezdiğimiz dünya bedel. Böyle bol bol yediğimiz dünya bedel.
Eyvah, ablam biraz, biraz daha durursa bizi dış güçler konuşturuyor diyecek.
Her şeyimiz dünya bedel. Nankörlük yapmayın hiçbir zaman. Türkiye'nin içinde bak.
Abla, abla kaç kiracı var sende?
Biz eskiden şu camlara kurşunlar yağardı. Ben elli senedir buradayım. elli senedir buradayım ben.
Abla
Ben de kırk senedir hiç kurşun yağdığını
Heh.
ka- kaç
görmedim.
Yemin
kiracın var?
Hiç yağdığını görmedim.
ederim bizim camlara geldi.
Hiç yağdığını.
Her gün yoğuş vardı burada, her gün kavga vardı.
Oturuyorum kirada. Gel dolabımı göster.
Şimdi hiçbir şey yok.
Erkekseniz delikanlıysanız evime gelin.
Kaç tane kiracısı var acaba? Onu merak ettim.
Dolabım boş, bir şey alamıyorum. Altı tane çocuk, eşim cezaevinde.
Gel gel gitme gel, nereye gidiyorsun? Dur, sıkışınca kaçıyorsun, dur.
Ben sade konuşacağım, siz çoğalttınız.
Bir dakika, sebze meyve ben onun içindeyim,
Kavga yok.
Evet, evet, evet.
halde çalışıyorum. Kendim Niğdeliyim.
Ben de Niğdeliyim.
Bir dakika dur. Ha bir söyleyecektim, dur.
Ben de Niğdeliyim. O zaman ağlama, biliyor musun taşı toprağı.
Abla bir dakika bir dur abla.
Abla kira, kiracın var mı yok mu?
Maşallah ha.
Doğru söyle.
A Haber gibi kimseye cevap vermiyorum.
Ne güzel, ben kendim kiradayım.
Bir dakika abla.
Vallahi mı?
Evet, yemin almayayım.
Bak televizyon çıkacak o da komşulara mahcup olma sonra.
Abla. Bak abla.
Yok yok.
Peki.
Niye sebze meyve pahalı? Kök, mazot pahalı.
Oğlum, tamam.
Gübre pahalı. Bak çift.
Ama adamlar ne yaptı?
Heh, yollar pahalı.
Metrolar, hava uçaklar, hava alanlarını değiştirdi, metroları değiştirdi.
Ha, hava uçağı vardı Antalya yirmi on bir ay yandı, bir tane uçak gitmedi ha.
Yabancı, yabancı ülkeye, yabancı ülkeye biz mal veriyoruz.
Antalya Antalya. Hani nerede o uçaklar?
Ya git.
Ya onu her şey uçağa bırak.
Uçakla mı geziyorsun?
Uçağa yolu gözü kör olan görmez.
Bir dakika, bir dakika.
Olmaz.
Kaç kere uçağa bindim?
Ya.
Yok yok. Çok.
Bir dakika, bir dakika.
Ben hiç binmedim vallahi.
Bir dakika.
Kayseri'ye git gel, niye bilmiyorum?
Abla benim çocuk evde peynir bekliyor.
Ya bir dakika.
Kaşar peyniri bekliyor evde.
Ya onu bırak.
Hacan C H P açınca da yiyecek mi?
Okula gidiyor. Alamadım.
C H P
Ya.
Uçağı, o da
açınca yiyecek mi?
Ya sen dinle, dinle.
uçağı getireyim yesinler o zaman.
Dur dur, C H P geçince yiyecek mi peynir?
Ya C H P, C H P'yle alakası yok bu işin.
Kuyruk beklersin, kuyruk kuyruk. Tüplere kuyruk, ekmeklere kuyruk, her şeye kuyruk. Allah'a emanet.
Sen diyorsun, bir dakika, teyze bir dakika, bir dakika.
Hadi güle güle, hadi güle güle. Dur dur abla bırak da.
Sen kaçıyorsun, kaçma. Ne? Yol yapmış. Peki vatandaşın o hatayı fabrikalara sattın. Şunu fabrikalara yedin, dolar yedin. O para nerede? Yol yapmış da.
Yok, yok.
O para ne, nerede? Yok. Ancak konuşuyor, almış, konuşuyor. Ben yol yaptım. Yaptım. Ya yaptıysan peki benim vergim nerede? He.
Abi,
Benim vergim.
Ülkenin zaten. Abi yol zorunlu bir şey ya. Ne yolu ya?
Tamam yaptı da onu demiyorum.
Yol diyorlar, ben zaten çileden çıkıyorum ya.
Yok. Yol yaptım tamam.
Yol.
Yol yaptım diyor ya onu demiyorum. Şimdi fabrikaları yaptın mı sattı? Demir çelik fabrikalarını sattın. Her şeyi sattı. Her şeyi sattın.
Her yere yürüyerek gidelim.
Her şeyi sattın. Peki o sattığın fabrika orada sattın ya. O para nerede?
Yerli arabamız iki bin yirmi üçte çıkıyor.
Benim vergim nerede?
Doğalgazımız iki bin yirmi üçte çıkıyor.
her şey iki bin yirmi üç.
Ondan geliyor.
Kendi uçağımız iki bin yirmi. Bu iki bin yirmi üçte ne var bilmiyorum. Sıkıştıkça gaz çıkarıyor reis. Sıkıştıkça gaz çıkarıyor. Doğalgaz faturaları yüksek geliyor. O bir tane vardı Abdurrahman Uzunlu. Açın kombileri, açın pencereleri. Yazdığında dahil olsa kombileri son ayarı açın. Bu sene ücret ödemeyeceksiniz dedi. Hani yok piyasada. Keşke şuralarda tutsak da boynuzunu kulağını bir çeksek. Yani. Ha, geçen o Turgay Güler var. Aha, şeyde C N N Türk'te vallahi millete ne diyor? Kuru hasil, çok özür dilerim. Kuru hasile dağıtacağımış halka da.
Evet.
Kendi gazını kendi üreteceğimiş halk. Yani ne dediğimi anlayın. Özür dilerim yani sizden de.
Mecliste bir çorba iki buçuk lira mı?
Ha. Öyle.
Mecliste çorba iki buçuk lira. Şurada esnafta bir çorba içelim. Bir çorba otuz lira.
Doğru, doğru.
Şimdi yolları mı yiyeceğiz, uçakları mı yiyelim?
Teşekkür ederim.
Milletvekilleri iki buçuk milyon sabah haberlere çıktı çorba yiyormuş. Ben emekliyim. Koronadan hastalandım. Kalp krizi geçirdim. Ayrıldım. Evde iki buçuk milyona mahkum oldum. Evde huzurum yok. Karıyla huzurumuz yok ya. Çalışırken iyiydi. Şimdi çalışmıyorum, geziyorum ama ben de boşum. Evde huzur yok.
Peki abi bu iktidara oy verdi mi daha önce?
Hiç vermedim, vermeyi de hiç düşünmüyorum. Ama bu sefer de kazansa seneye ben de vereceğim ona.
Bu, bu, bu hak daha çok sürünsün diye verecek.
He, eğer bu sefer de kazanırsa ben de vereceğim abi. Demek ki biz aptalız, bunlar akıllı, biz deliyiz.
Ben Muharrem İnce'ye oy vermedim. Yanlış anlamayın. Adam televizyon programı eğer bir daha seçilsin dolar yirmi lira, bir daha seçilsin dolar elli lira. Bu kadar. Muharrem İnce dedi. He, olsun. Ya da beş yüz lira olur, beş lira ya. Ondan sonra uçuyor diller. Hadi teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Ya ne uçması hemşerim, yolda yürümesini bilmiyoruz. Uçma, uçma bizim neyimize ya. İşte sabah diyorum çorba iki buçuk milyon milletvekilleri içiyormuş. E biz bir çorbacıya giremiyoruz. Cebimize para yok. Telefonu çıkarıyoruz. Ya telefon çıkarmak mesele değil ki. Borç harç gidiyorsun telefonca, karttan telefon alıyorsun. Kartları ödeyemiyoruz. Ha ben demin fatura yatırdım. beş yüz yetmiş beş milyon fatura ödemişim safi doğalgaza. Aha kardeşim. Al sen diyor gözün daha iyi olur ha. Bak çek.
Galiba ödemişsin galiba ya.
Ah.
Abi diyor ki ödemişim galiba.
Ödemiş.
Ya istersen ödeme.
<laughs> Banka ödemiş ya.
İstersen ödeme.
Keserken aynı gün kesiyorlar abi.
Ha, istersen ödeme. Mecbur ödüyorsun. Yani yaşam bile bana göre şu an zoraki yaşıyoruz yani. Evde huzur olmaz mı ya? Niye çalışmıyoruz? İki buçuk milyon yetmiyor. Karıyla evde huzurumuz yok. Yalan mı söyleyeyim hemşerim? Var mı huzurunuz evde? Eve gidebiliyor musunuz?
Niye yok? Allah'ımıza şükürler olsun. Niye yok ya?
Ya eve gidebiliyor musun? El boş gidebiliyor musun?
Eve gidiyoruz tabii, bak ayaklarımız var.
Ne yiyorsun? Ne içiyorsun? Benim de ayakkabım var.
Ayakkabılarımız var.
Benim üstümdeki de mavinin, Karaca'nın montu ama.
Gidiyoruz evimize.
Ya nasıl çizmeyeyim? Doğruyu söyledim.
Ben altmış beş seneden beri İstanbul'dayım. altmış beş sene burada doğumluyum. Ve şu anda dünyanın, şu Türkiye'nin yaşadığı en güzel dönemleri.
Doğrudur sana göre güzel.
Ekonomik olarak mı abi?
Her, her yönünde. Önceden rahmetli annemi, rahmetli annemi tüpü battaniye sarardım battaniye.
Doğru söylüyorsun. Yemeğe gitmedim. Pislik aldım yemek için.
Tüp kuruna yatırırdım. Yağ almaya yatırırdım.
Gaz almaya yatırdım.
Battaniyede abi.
Tabii battaniyeye sarıyordum annemi. Soğuktu, üşümesin kadın.
Başkan, öğlen yemeğini pişirip aldık.
Hemen o anda gelmiyor şey. Tüp gelmiyor ki. Tüp gelecek diyorlar.
Televizyon birader.
He, bir iki gün önce gidiyordum, annemi sarıyordum, battaniye orada yatıyordu. Bir tek annem değil. Bütün insanlar mahalle yatıyordu tüp gelecek alacak diye. Gaz kuyruğu. Gaz yoktu. Hiçbir şey yoktu. Şimdi konuşuyorlar.
İşte dışarıdan karışayım mı? O kadar açız ki çalıştırmaya eleman bulamıyorum. Mobilya ustası arıyorum, bulamıyorum. Açız ama.
Ha?
Açız.
Aynen öyle. Doğru söylüyorlar.
Mobilya ustası arıyorum, bulamıyorum. Bak şöyle dükkan yapacağım.
Hadi kolay gelsin size.
Dekorunu yapacağım. Adam beni bekliyor. iki üç haftadan beri eleman bulup da çalıştıramıyoruz. Eleman yok. Eleman yok.
Mülteci çalıştırıyor mu peki abi o durumdan?
Çalıştırıyorum. Ne yapacağım? Yok.
Daha uyguna mı geliyor mülteci?
altı bin lira maaş veriyorum mülteciye. altı bin T L.
Kalkayım abi, güvenlik olayım ya. <laughs>
Da. Vallahi de billahi de altı bin T L maaş veriyorum. Ve beğenmiyor adam.
Kim beğenmiyor onu gelsin kafasını keseyim abi burada ya.
Dini mektep altı bin lira maaş eleman bulamıyorum ve adam da maaşı beğenmiyor. Yok. Facebook'ta paylaştım yok. Sağa sola ilan astım yok. Dük atölyemde Sultan Gazi'de.
O, o kaç saat çalışıyor?
Eleman yok.
altı milyon verdiğin adam kaç saat çalışıyor? Bir de onu soralım sana.
Kaç saat mi? Sabah dokuz akşam yedi.
Ne? Ha, akşam dokuz, sabah dokuz, bu Türkiye'de ben sabah dokuzda bir iş, iş yeri görmedim.
Benim iş yerim mobilya atölyesi. Yani makine açamıyorum ben.
Görmedim, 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 görmedim.
Sen gör görme. Aa bak aa dur. Ben yalan konuşuyorum. Sen çok akıllısın ya. Bak kameradan göstereyim sana ben. Benim işim bina. Çalıştırmıyorlar. Ses yapmıyor, gürültü yapmıyor. Ah, bak ben sana göstereyim madem o kadar yani yalan konuşuyor, çok akıllısınız ya.
Ya ben sana akıllı diye bir şey demem.
Yok bak ah.
on iki saatte veriyorlar altı milyon para. on iki saat pazarda içinde. Öyle de on iki saat çalış.
Ya onu geç.
sekiz saatte altı milyon aylık veren yeri bir göstersene bana bu Türkiye'de.
Onu geç. Aa bak.
Bir Türkiye'de on iki saatte.
Burası atölyem benim. Ha, boş konuşma.
Şey, ne boş ver.
Altı bin lira maaş veriyordu ya.
Kedi, kedi, kedi getireyim seni.
Ah, bak atölyem burası benim bak.
Buyur gel. Getireyim seni. Getireyim seni.
Kamerada izliyorum burayı. Yani boş konuşuyor.
Ha burada ayran şeye getireyim seni.
E, iş yok şey yok de boş konuşuluyor boş.
Ne? Sen boş ver onu. Mülteci tabii çalıştıracak. Sigortası yok, ikramiyesi yok, bayramısı.
Ulan adam yok adam adam. Türk çalışan adam yok.
Adam dünya dolu. Aa, baksana bu gençler hep boş geziyor.
Sen ne diyorsun ya?
Ee.